Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için böyle erken çekim yapmak istedim. Bizim buraya bir kısmı geldiği için sizlere bir kısmını paylaşmak istiyorum. Bakalım neler gelecekmiş, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Bir bakalım neler gelecekmiş, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle servis maşaları geliyor arkadaşlar. Bunlar böyle fiyatları ise 7 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Böyle maşa çeşitleri, böyle iki rengi var. Bir de böyle farklı bir rengi daha var. Şöyle göstereyim, bunlar gayet güzel. Evet arkadaşlar, bunlar 18 Kasım Cuma günü gelecek olan ürünler. Evet, burada ise böyle tek fiyatlı ürünler. Bunlar da böyle kaşık, spatula, bir de çatalı var. Bunlar da 18 Kasım Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunların da fiyatları 7 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise La markasının şöyle kilitli saklama kabı var. Evet, bunun da şöyle göstereyim sizlere. Bu 1900 cc çapında, fiyatı ise 69 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da böyle 18 Kasım Cuma günü gelecek olan ürünler arasında. Evet, burada ise böyle La markasının 1200 cc çapındaki saklama kabı var. Bunun da fiyatı 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, bu da daha küçük boyu oluyor. Bu da aynı şekilde böyle, bunlar haftaya gelecek olan ürünler. Evet, burada ise böyle La markasının kilitli saklama kapları var. Bunlar da 800 cc çapında arkadaşlar. Bunun da fiyatı 39 lira 50 kuruş bir fiyat var. Bunlar haftaya gelecek olan ürünler. Evet, haftaya böyle 400 cc çapındaki saklama kabı da geliyor. Onun da fiyatı evet, fiyatı 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Böyle göstereyim size. Bunlar haftaya gelecek olan ürünler, bilginiz olsun. Evet, La markasının şöyle kupa bardakları da geliyor. Bunlar 230 cc çapında böyle üçlü olarak satılıyor. Bu açık olarak sizlere böyle göstermek istedim. Bunların da fiyatları 27 lira 50 kuruş bir fiyatı, böyle üçlü olarak böyle kupa bardakları bunlar.
18 Kasım Cuma günü gelecek olan ürünler arasında arkadaşlar. Evet, burada ise şöyle mısır kovaları da geliyor. Bunlar da fiyatları 10 lira arkadaşlar. Bunlar da 18 Kasım Cuma günü gelecek olan ürünler arasında. Evet arkadaşlar, burada ise böyle haftaya gelecek olan çöp kovaları da geliyor. Bunlar 5 litrelik gelecek arkadaşlar. Fiyatları ise 15 lira. Şu anda size gösterdiğim bunun böyle 10 litreli arkadaşlar. Bunun böyle 5 litrelik olanı gelecek, bilginiz olsun. Bunlar böyle Cuma günü gelecek. Evet, bunlar 18 Kasım Cuma günü gelecek olan ürünler arasındaydı. Evet, burada ise üçlü Tuana La markasının böyle üçlü meşrubat bardakları var. Bunları da şöyle sizlere göstereyim. Evet, bunun da fiyatı 42 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada ise şef kızartma tencereleri de var. Böyle göstereyim bunları da sizlere. Evet, bunların da fiyatları 119 lira. Bunlar 22 santim çapındaki böyle kızartma tencereleri. Evet, burada ise bölmeli dikiş kutusu var. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Evet, bunun da fiyatı 55 lira. Evet, burada ise askılık, havluluk ve fincanlık var arkadaşlar. Evet, bu böyle fincanlık oluyor. Bunların da fiyatları tekli fiyat. Fiyatları ise 42 lira 50 kuruş. Bir de böyle askılık kağıt havlu var. Şöyle göstereyim, bu da böyle asılmış halde. Burada ise böyle havluluk var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Askılı fincan askılıymış bu. Şöyle göstereyim bunu da size. Evet, burada açık olan varmış. Evet, bunlar böyle metal, gayet de güzel. Fiyatları ise 42 lira 50 kuruş bir fiyatları var arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise şeffaf organizer var. Bunları da şöyle göstereyim sizlere. Bunlar gerçekten çok güzelmiş. Fiyatları ise 26 lira 50 kuruş. Burada ise Şef markasının böyle sahanları var. Bunlar 20 santim çapındaki böyle sahanlar, fiyatları ise 69 lira. Evet, burada ise böyle kışlık terlikler var. Bunlar böyle kışlık kadın terlikleri. Bunların da fiyatları 37 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Böyle farklı farklı modelleri de var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, böyle bir de mavi rengi var. Bunlar gerçekten çok güzelmiş. Fiyatları ise 37 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Benetton markasının şöyle yuvarlak çerezlikleri var. Şöyle göstereyim bunları sizlere. Evet, dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları ise böyle 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar sonbaharı sim geliyor. Gayet de güzel, fiyatları da dediğim gibi 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var.
Evet, burada ise üçlü Tokyo su bardakları var. Şöyle göstereyim bunları da sizlere. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle cam kete var. Bu da böyle ışıklı cam kete. Fiyatı ise 249 lira. Evet, bunu da şöyle sizlere göstereyim. Bu gerçekten de çok güzelmiş. Işıklı. Evet, bu da ayarı açma kapama düğmesi. Burada ise böyle alt aparatı var. Evet, böyle gayet de güzel. Evet, burada ise Hisar markasının derin tenceresi var. Bunlar 22 santim çapındaki böyle granit tenceresi. Fiyatı ise 229 lira arkadaşlar. Böyle sizlere böyle açıp göstermek istiyorum. Şöyle sizlere göstereyim. Bu gerçekten de Hisar markasının ürünleri de gerçekten de çok güzel arkadaşlar. Fiyatları ise 229 lira. Evet, burada ise K-Smart çift bıçaklı doğrayıcı var. Bunun da fiyatı 349 lira arkadaşlar. Bunlar da şu, bunlar Arçelik servisi garantili. Evet, şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Bunlar böyle gerçekten de çok güzelmiş. Böyle aparat üst düğmesi şeyim söyleyemedim pardon. Böyle bir de bıçakları da böyle içinde gayet güzel. Evet, burada ise böyle açma kapama düğmesi zaten burada oluyor. Evet, burada ise Tefal markasının şöyle buharlı ütüsü var. Bunun da fiyatı 699 lira. Evet, şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Bu gerçekten de çok güzelmiş. Tefal markası da gerçekten de kaliteli bir marka. Şöyle sizlere alt tabanını da göstereyim. Bunlar da böyle buhar yeri. Bu da su fışkırma yeri. Gayet de güzel arkadaşlar. Bunlar 2400 voltluk. Gayet güzel. Tefal markası da gerçekten de kaliteli bir marka. Evet, burada ise buharlı böyle kırışı giderici varmış. Bunun da fiyatı şöyle göstereyim, 475 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bunu açamıyoruz zaten. Şöyle su haznesi var. Ve kolay ve pratik, güçlü buharmış. Evet, burada ise Fakir markasının şöyle el mikseri var. Bunun da fiyatı 229 lira arkadaşlar. Evet, şunu da göstereyim sizlere. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu da gerçekten de güzel. Ben Fakir ürünlerini gerçekten de çok beğeniyorum ve kaliteli bir marka. Burada ise böyle hamur aparatı ve böyle çırpıcısı var.
Fiyatı da dediğim gibi 229 lira arkadaşlar. Evet, burada ise Şef markasının şöyle krep tavaları var arkadaşlar. Bunlar da 26 santim çapında krep tavalar. Fiyatları ise 75 lira. Burada ise Tefal'ın da şöyle krep tavası var. Onu da şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Bunlar da 25 santim çapında. Fiyatı ise 219 lira. Evet, burada ise Optina markasının şöyle Hisar markasının şöyle tenceresi var. Bu basık tencere oluyor. Yani karnıyarık tenceresi. Fiyatı ise 319 lira. Bunlar 24 santim. Evet, sizlere böyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, böyle gayet de güzel tenceresi bunlar. 24 santim çapında arkadaşlar. Bunun bir de derin tenceresi var. O da aynı şekilde derin tencerenin fiyatı ise 299 lira arkadaşlar. Evet, burada ise böyle tek fiyatlı Chef Pro markasının tek fiyatlı küçük ürünler, çelik ürünler var. Bunlar da şöyle sahanı var. Fiyatı ise 109 lira arkadaşlar. Bunlar 16 santim çapındaki sahanı. Evet, burada ise böyle 14 santim çapındaki mini tenceresi var. Bunun da fiyatı 109 lira. Evet, burada ise Fakir markasının blender seti var. Şöyle göstereyim. Bunlar 3 yıl garantili. Fiyatı ise 799 lira. Evet, burada ise böyle sıvı sabunluklar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hem yeşil bir de böyle pembe rengi var. Bunun da fiyatı 39 lira 50 kuruş. Paşabahçe'nin şöyle baton kek kalıpları var. Bunların da fiyatları 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise müffin kek kalıpları var. Şöyle göstereyim. Bunlar böyle altılı. Evet, bunun da fiyatı 69 lira 50 kuruş. Bir de böyle kek kalıbı var. Bu da böyle farklı kare kek kalıbı. Bunun da fiyatı 69 lira 50 kuruş. Evet, burada ise metal kayık ekmeklik var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Bunun da fiyatı 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle cam kaseler var. Bunlar 17 santim çapındaki cam kaseler. Fiyatları ise 34 lira 50 kuruş. Evet, burada ise böyle Okyanus Home markasının şöyle servis kaşıkları var. Şöyle göstereyim. Evet, bu kevgir oluyor böyle ahşap görünüm saplı daha doğrusu. Fiyatları 26 lira 50 kuruş arkadaşlar. Evet, burada ise böyle çırpıcısı var. Evet arkadaşlar, şöyle sizlere dördünü de göstermek istedim. Bunlar gerçekten de çok güzelmiş. Ben de bunlardan aldım ve tavsiye de ediyorum. Fiyatları 26 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.